Ravahul Buhari. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh sahabenin gençlerinden, sahabi oğlu sahabi Amr İbnül As'ın oğlu Abdullah İbni Amr radıyallahu anhuma Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şöyle buyurduğunu naklediyor. Benden bir ayet dahi olsa tebliğ edin. Benden duyduğunuz bir ayet dahi olsa başkalarına tebliğ edin, ulaştırın. Ve hadditû an beni İsrail'e ve la harac. İsrailoğullarından rivayette bulunabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bunda bir sıkıntı, bir darlık yok. Bir mahzur yok. Ve men kezebe aleyye müteammiden, ve her kim benim üzerime bilerek yalan uydurursa felyetebevve mak'adehu minen nar, ateşteki yerine hazır olsun. Ateşteki oturağına veya oturağını ateşteki yerine hazırlasın ya da cehennemdeki yerine hazır olsun. Bu hadis-i şerif özellikle men kezebe aleyye kısmı usulü hadis kitaplarında lafzi mütevatire örnek olarak zikredilir ve bazı alimler derler ki bu hadis dışında men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar hadisi şerifi dışında lafzi mütevatir hadis yoktur derler. İbn Hacer gibi hadis alimleri buna itiraz ederler. Araştırılırsa çok olduğu görülür derler. Fakat mütevatir denen hadislerin çok büyük bir kısmı, kısmı azamı manevi tevatürle mütevatirdir. Ne demek manevi tevatür? Farklı bağlamlarda gelmiş birden fazla hadiste aynı nokta vurgulanmış Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından. O vurgulanan ortak noktaya manevi mütevatir diyoruz. Lafzi mütevatir aynen kelimesi kelimesine Efendimizin mübarek ağzından çıkan hadislerdir. Biz men kezebe aleyye müteammiden ila ahir bu cümleyi telaffuz ettiğimizde aynen aleyhissalatü vesselam Efendimizin femi saadetlerinden bu cümlelerin, bu kelimelerin döküldüğünü, telaffuz edildiğini söyleriz. Lafzi mütevatir budur. Bu hadisi bu şekilde altmıştan fazla sahabinin naklettiğini yazar kaynaklarımız. Konu hakkında müstakil kitap yazanlar da vardır. İmam Taberani'nin Turuku Hadisi Men Kezebe Aleyye Müteammiden diye bir cüzü de var. Müstakil olarak neşredilmiş. Başka çalışmalar da var. Hadisin bu kısmı mütevatir. Belliğu anni velev ayeten. Benden bir ayet dahi olsa nakledin, başkalarına tebliğ edin, ulaştırın.
Bu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den öğrenilen hakikatlerin başkalarına da aktarılmasının bu ümmet için bir vecibe, bir vazife olduğunu anlatıyor bize. Bir ayet dahi olsa biliyorsak ahkamını etraflıca onu başkalarına anlatmakla mükellefiz. İlim bu anlamda bir yüktür. Ben ilim öğreneyim sadece bende kalsın gibi bir anlayış İslam tarihinde hiçbir alimde, gerçek alimde olmamıştır. İlmini hiçbir gerçek İslam alimi gizlememiştir. İlmini ilminde cimrilik etmemiştir. Öğrendiklerini sonuna kadar başkalarına da aktarmanın hassasiyeti içinde olmuştur. Çünkü bu bir sorumluluktur. Elbette öncelikle bilmek lazım. Tebliğ konusu yapılacak olan şeyin çok iyi bilinmesi lazım. Aksi halde kaş yapayım derken göz çıkarmak çok mümkün. Bugün yapılan genellikle budur. Çok sayıda Kur'an meali, çok sayıda tefsiri meal diyebileceğimiz çalışmalar var. Bu noktayı hep vurguluyoruz biliyorsunuz. Bu zahiren hayırlı bir şeydir, iyi bir şeydir. Allah'ın kitabı, Allah'ın kelamıdır söz konusu olan ama bu kitap ve bu kelam üzerinde ehil olmayan insanların yürüttüğü teviller neticede bir tahrife dönüşüyor, bir tahrifi işaret ediyor. Ben gerçekten bu tavrı anlamıyorum. Yani birileri sizin selefinize, sizin değerlerinize, sizin aidiyetlerinize olmadık şeyler söylüyor. Bundan alınmıyorsunuz. Bundan gocunmuyorsunuz. Bunun yanlış olduğunu söylendiği zaman bu zorunuza gidiyor. Ben bunu anlamıyorum. Yani bu hassasiyetse eğer, bu hassasiyetin en başta bu ümmetin ulemasına karşı da gösterilmesi lazım. Selefine karşı da gösterilmesi lazım. Birisi bu ümmetin alimleri, değerleri, selefleri üzerine, aleyhine bir şeyler söylemeye başladığında bu şahsımıza yönelik ithamlardan daha ileri boyutlarda zorumuza gitmeli, tepkimizi çekmeli. Ama bunu söyleyenleri eleştirdiğiniz zaman bölücü oluyorsunuz, efendim tahrik edici oluyorsunuz, düşmanlığa sevk edici oluyorsunuz. Ben bunu anlamıyorum dediğim gibi.
İyi niyetle yapılmış bir tenkittir bu ama doğru bir tenkit değildir. Bu ümmetin alimi, bu ümmetin sahip kılındığı, varis kılındığı hakikatleri terennüm eden insandır. Bu vasfıyla alim olmuştur. Alim olmasının anlamı budur. Ona saldırdığı zaman birisi onun terennüm ettiği, onun telaffuz ettiği hakikatlere saldırıyor aslında. Birisi nesh diye bir şey yoktur Kur'an'da. Bu müfessirlerin birbiriyle örtüştüremediği, cem edemediği ayetleri şu şunu nesh etmiştir demek suretiyle sözüm ona çözüme kavuşturmaya çalışan müfessirlerin ortaya koyduğu bir teoridir diyor mesela. Nesh bir teoridir diyor. Birbiriyle zahiren çatışma halinde olan ayetler hakkında ne yapacağını bilemeyen müfessirler bu bunu nesh etmiştir, yürürlükten kaldırmıştır deyip meseleyi çözdüklerini zannederler. Oysa Kur'an'da nesh diye bir şey yoktur. Dediği zaman bir insan sahabe-i kiram neslinden itibaren bütün müfessirin izamı, bütün ulema-i İslam'ı bir zan ve töhmet altına sokuyor. Bunlar Kur'an ayetleri hakkında Muhammed Esed'in bilgi seviyesine ulaşamamışlar. Bunun için nesh diye bir teori atmışlar ortaya. Ayetleri birbiriyle çatıştırmak suretiyle bu bunu nesh etmiştir, bu bunu yürürlükten kaldırmıştır demişler. Allah'ın kelamı hakkında böyle şeyler söylemişler. E, sahabeden gelen nakillere ne diyeceğiz? Sahabe birinci derecede vahyin muhatabı olan bir toplum olarak Kur'an'da nesh olduğunu, sünnette nesh olduğunu kabul etmişse, söylemişse ve bu ümmetin alimleri de bunu bu şekilde alıp naklede gelmişse o zaman sizin bu ithamınız sahabeye de yönelir. İkincisi, yeri geldiğinde inşallah göreceğiz. مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا اَوْ مِثْلِهَا أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Burada bir ayetin daha hayırlısı ümmet bakımından, daha hayırlısı ya da dengi bir ayetle neshedildiği ifade buyuruluyor açıkça. Bu neshi Kur'an'ın daha evvel geçmiş kitapları neshettiği şeklinde bir tahsise götürmek, tabi tutmak ayrı bir delil ister. Nedir o delil? مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا dediğimizde Kur'an daha evvel inmiş kitapları neshetmiştir. Bu ayet onu anlatıyor şeklindeki istimbata, tefsire delil nedir?
Kur'an'dan bunun bir delili yok mu? Var mı? Yok. Yamhullahu ma yeşâ'u ve yusbit. Ne diyor bize? Allah dilediğini imha eder, siler, dilediğini sabit kılar. Bunu Kur'an'la sınırlandırmak için ayrı müstakil bir delil gerekmiyor mu? Gerekiyor. Böyle bir delil var mı? Yok. Aksini gösteren delil var mı? Çok. O zaman de ki edebinle, üslubunca de ki bana göre bu böyledir. Bu ümmetin bin dört yüz yıllık müktesebatını bu şekilde mahkum etmeye kalkma. Bu müktesebata karşı bu şekilde ukalalık etmeye kalkma. Bu İslami bir tavır değil yani. Dolayısıyla bunları söylemeye devam edeceğiz. Sırası düştükçe, bağlamı geldikçe bunları söylemeye devam edeceğiz. Alınan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz alınmaya devam edebilirler. Ve haddithu an beni İsrail'e ve la harac ve la harac. İsrailoğullarından nakledebilirsiniz. Bir sıkıntı yok, bir mahsur yok. Hemen aklımıza İsrailiyatı getiriyor, çağrıştırıyor bu ifade. Hatta bir evvelki seminerde görmüştük. Hazreti Ömer radıyallahu anh elinde bir Tevrat'tan bir pasaj ile Efendimiz'e gelmişti aleyhissalatü vesselam. Efendimiz o çok nadir sinirlenen rahmet ve şefkat peygamberi aleyhissalatü vesselam sinirlenmişti. Hazreti Ömer de Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın ikazı üzerine son derece büyük bir tedirginliğe kapılmıştı. Efendimizin de o hadise arkasından söylediği sözler, yaptığı uyarılar var idi, hatırlayacaksınız. O hadisle bu hadisi nasıl örtüştüreceğiz? O hadiste Tevrat'tan bir pasaj söz konusuydu. Efendimiz onu tepkiyle karşılamıştı. Burada İsrailoğullarından nakledebilirsiniz buyruluyor. Bu iki rivayet arasında bir tezat, bir tearruz var mıdır? Yoktur. İlkinde Tevrat'tan olduğu söylenen bir paragraf var. Bu paragraf gerçekten Allah Teala'nın Tevrat bağlamında, Tevrat zımnında Musa Aleyhisselam'a indirdiği e, ilahi kelam mıdır, ayet midir? Belli değil. Muhtevasının doğru olması, makul olması onun ayet olduğunu göstermez. Aynı şey hadisler için de bahis konusudur. Dolayısıyla bu şey Tevrat'tır, Allah kelamıdır diye Allah Teala'ya atfederek, izafe ederek ehli kitabın kitaplarından nakil yapmak doğru değil. Kur'an'ı hakikatleri, İslami hakikatleri teyit etse bile.
Dolayısıyla Efendimizin tepkisi bunadır. Bu Allah kelamıdır diye bir şey getiriyorsunuz. Bunun Allah kelamı olduğuna dair elimizde bir delil yok. Burada ne var? Burada İsrailoğullarının ibretli hikayelerinin nakli var. Nitekim Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kendisi de İsrailoğullarından çok kıssa nakletmiştir biliyorsun. Sizden evvelki kavimler içinde şöyle şöyle insanlar vardı diye başlayarak naklettiği Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin pek çok İsraili kıssa vardır. Bunlar hakikattir. İsrailoğullarının yaşadığı tecrübelerdir ve ibret dolu tecrübelerdir. Bu bakımdan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu rivayette İsrailoğullarından bu ibretli kıssaları nakledebilirsiniz, bunda bir sıkıntı yok buyurmuş oluyor. Evvelkiyle dolayısıyla arada bir tearruz olmadığı anlaşılıyor. Ve hadisin lafzı mütevatire örnek verilen son kısmı menkedebe aleyye müteammiden. Bu rivayet sadece aleyhissalatü vesselam Efendimiz adına yalan uydurmayı ihtiva etmiyor. Bununla birlikte başka bir şey daha ihtiva ediyor. Yalan olduğunu bile bile bir kimsenin uydurma hadisi hadis diye nakletmesini de kastediyor. Bir kimse "Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem" diyerek uydurma bir söz, kendi uydurduğu veya başkasının uydurduğu bir sözü nakletse bu çok büyük bir günahtır ve büyük bir tehdit var burada. Bu birinci derecede hadisten anlaşılan husus. İkincisi, uydurma olduğunu bile bile bir kimsenin hadis nakletmesi. Bu da aynı derecede aynı tehdidin muhatabıdır. Dolayısıyla ben insanların dikkatini İslam'a çekmek için, insanları ibadete yönlendirmek için, insanları Kur'an okumaya yönlendirmek için şöyle şöyle hadis uydurdum dese bir insan bu tehdidi savamaz. Bu tehdidin muhatabı olmaktan kurtulamaz. Bir rivayetin uydurma olduğunu bile bile uydurma olduğunu söylemeden nakletmek de aynı tehdidin muhatabı olmak demektir. Son derece önemlidir. Günümüzde kürsülerde, internette, orada burada görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Çok ibretlik bir şey. Kimden sadır olursa olsun, hangi sıfatla söylüyor olursa olsun, uydurma hadis nakletmek büyük vebaldir, çok büyük günahtır. Ne maksatla yapılıyor olursa olsun haramdır, büyük günahtır ve bu tehdidin muhatabıdır bu işi yapan kimse.
Bu bakımdan hadis uleması diyor ki uydurma rivayetleri uydurma olduğunu söylemeden ya da ümmetin dikkatini bakın bu uydurma bir rivayettir diye ümmetin dikkatini çekmek maksadı taşımadan nakletmek caiz değil. Uydurma hadis nakleden kimse bunun uydurma olduğunu söyleyecek ve ümmetin dikkatini çekmiş olmak için nakledecek uydurma hadisi. Bakın diyecek, şöyle bir rivayet var, bu uydurmadır, buna dikkat edin. Yoksa uydurma olduğunu söylemeden bir rivayeti, uydurma bir rivayeti nakletmek çok büyük bir günahtır. Kesinlikle cevaz vermiyor ulemamız bize.